Selamun aleyküm hocam, aleyküm selam. Ee, eşimle sürekli tartışıyoruz. Sonrasında benimle yollarını ayırmayı düşünüyor. Çünkü sen bana sesini yükselterek konuşuyorsun diyor. E, benim de elimde olmadan sinir halinde bunları yapıyorum. Evet, kabul ediyorum ama bu işin sonu ayrılık olmamalı. Çok tartışan eş değiliz. E, onun haricinde her şey yolunda. Bu olayların ayrılığa gelmemesi için ne yapmamız lazım ki sanırım bu birçok izleyicimizin tam da benim dediği sorulardan bir tanesi.
Evet. Doğru. Şimdi mesela bu soruda dikkatimi çeken eşimin diyerek başlıyor ama karşımızdaki bir kadın mı yoksa bir erkek mi ona yönelik belirten bir şey yok. E, tabii e, bu niye önemli? Şöyle, şimdi erkeklerin e, hayata bakışı ve e, duygularıyla, iletişimleriyle kadınlarınki bir değil, aynı değil. O yüzden bu soruyu soran bir bayan mı, bir kadın mı yoksa bir erkek mi bu açıdan önemli olacaktır. Niye? Çünkü eşi odaklı bir soru soruyor ve diyor ki ben zaman bağırıyorum, zaman tartışırken işte yükseliyorum, bunu da kabul ediyorum. E, ama eşim sen çok sesini yükseltiyorsun diyerek ayrılıktan bahsetmeye başlıyor. Şimdi burada tabii karşısındaki muhatap işte kadın mı erkek mi burada önemli. Yani acaba e, neden bu kadar e, bu konuyu bir ayrılık sürecine götürmeye e, yönleniyor? Burada iki mesele var. Birincisi e, eşinin stres yüküyle, bu tarz sıkıntılarla baş etmeyle alakalı becerilerinin çok gelişmemiş olması ihtimali. Birincisi bu. Yani ya eşi çok strese, sıkıntıya gelemeyen ve bu bunu kaldırmakta zorlanan biri, o yüzden hemen bir sıkıntıyla karşılaştığında bunu ayrılmak şeklinde düşünerek bir çözüme ulaşmaya çalışıyor. Aslında bu çok hayatın içerisinde de olan bir şeydir. Çok da mantıksız değildir. Nedir? Bir ortama girersiniz, baktınız sizi rahatsız ediyor, o ortama da zorunlu değilsiniz, çıkar gidersiniz. Bu gayet anlaşılabilir bir şey. Ama evlilik tabii bu kadar basit değil. Ama insan sıkıntılara göğüs gerebilmek, e, stresle baş edebilmek becerileri eğer düşükse o zaman e, bununla ilgili bir sıkıntı yaşayabilir. Ama bu birinci ihtimal. İkinci ihtimal ise soruyu soran e, izleyicimizin bize bazı e, bilgileri, gerekli bilgileri vermemiş olabileceği veya e, unutmuş olabileceği, atlamış olabileceği. Ne demek o? Belki de bu tartışmalar, bu ses yükselmeleri gerçekten de karşı tarafı bezdirecek seviyededir. Bu da bir ihtimal. Çünkü neden? Ne söylüyor? Bize gelen soruda dikkatinizi çekerim. Aslında bence bunlar bu kadar büyütülecek şeyler değil. Bence bunun sonucu ayrılık olmamalı. İşte ne yapılmalı? Ama o sence. Belki de karşı taraf artık bunlardan bıkmış, bunun gibi başka şeylerden bıkmış. Daha sorumuzda gelmeyen bir sürü muhtemelen şey, konu var. Diyelim ki bu evlilik, diyelim ki yani örneğin bir on yıllık bir evlilik. E on yıl içerisinde Allah bilir neler yaşanmış. Diyelim ki e bir de bu üzerine yükleniyor ve karşı tarafta artık diyor ki belki de ayrılmayı düşünüyorum. Çünkü Eşini bıktırmak dediğimiz bir e, mesele var. Yani eğer eşini artık bıktırdıysan, kişi bir süre sonra senin yaptığın yanlışlardan, sıkıntılardan e, bunalıp seni de terk etmeyi düşünmeye başlayabiliyor. Yani buna dikkat etmek lazım. Buradaki altını çizeceğim yer, bence bunlar bu kadar büyük bir sebep olmamalı kısmı. O bence kısmı orada işte e, püf noktası. Çünkü evlilik sence bence yürüyen bir şey değil, bizce yürüyen bir şey olmalı. Yani karı koca biz olabilmeli. Eğer biz olamıyorsa, hala ben ve sen düzeyinde devam ediyorsa, sanki evliliğin ilk yılıymış gibi diyelim ki, ilk yıllarında çünkü böyledir. O zaman tabii bu zaten evliliğin e, temelini etkileyen bir şey. Yani eşin bunu düşünüyorsa o zaman şunu düşünebilmelisin. Tavsiyem şu olur. Ya eşim bundan bıkıyorsa, bunalıyorsa demek ki bu önemsemem gereken bir şey, dikkat etmem gereken bir şey. Şunu söylemekle mesele çözülmüyor ki. Evet ya doğru, ben hakikaten bağırıyorum, çağırıyorum. Şunun gibi düşünün. Girdim odaya, sizin de çok önemli bir eşyanız vardı. Düşürdüm, kırdım. Serhat Bey onu kırdım. Evet ya kırdım ya, kabul ediyorum. Kırdım, kabul ettim. Daha ne, daha ne istiyorsun ki benden? Böyle diyebilir miyim? Ya onu tazmin edeceğim ya senden helallik isteyeceğim. Sonra ertesi gün diyelim ki bir daha geldim stüdyoda, bu sefer de kamerayı kırdım. Ya Serhat Bey ne yaptın sen? Ya evet ya kabul ediyorum, kamerayı da kırdım. Onu da kırdım, vitrini de indirdim.
Herhalde ilk adımı atıyoruz ama sonrakilerini atamıyoruz. İlk özür dileme adımında.
Yani benim çözüme yönelik bir şey yapmam lazım. Kabullenmek onun ilk aşaması. Ben ortalığı yıktım, döktüm. E ne yapacağız? Ya döktüm işte, ne yapalım? Ben de hani bunu kabul ediyorum. E tamam kabul ettin ama bir gönül al, bir helallik al, bir bunu çözmek için uğraş. Çünkü sen tamam, e, dinimizde de böyle. Sen bir şey yaptın, yanlış yaptın, hata ettin, nedamet getirdin, tövbe ettin. Tamam güzel ama onu döndürmek için, değiştirmek için de uğraşmalısın. Ciddiyet bunu gerektirir. O zaman burada o iki nokta benim dikkat çekeceğim şey.
Stres kontrolü ilk.
O iki ihtimal demiştim. Birincisi eşi stres kontrolünü yapamadığı için bunları büyütüyor olabilir ama bir ihtimal. İkincisi soruyu soran kişi bunları küçük görüyor olabilir. Eğer küçük görüyorsa ama aslında bıktırıcı seviyedeyse veya başka meseleleri görmezden geliyorsa, sadece bağırıp çağırmak değildir bu evlilikteki meseleler. Başka şeyler de oluyordur. E bütün bunların hepsi birikip eşini bıktırma noktasına doğru gidiyor olabilir. Yani burada bu izleyicimize benim e, tavsiye edeceğim şey, eşinin bıktığı konuları çok iyi dinlesin. Can alıcı noktayla. Niye bıkıyor bu? Kadın mı adam mı onu da bilmiyorum. Niye bıkıyor? Ne oluyor? İki, ya ben buna aynı gözle yaklaşamıyorum. Küçük görüyorum. İşte küçük görüyor meselesi sıkıntı. O da bir sıkıntı. Sen bunları çözmek için ne yapıyorsun? Arada bir sıkılıyorsun, bunalıyorsun, patlıyorsun, yüksek sesle konuşuyorsun ama senin bu kendi e, patlamalarını e, halletmek için ne yaptığın da çok önemli.
Eğer eşine o samimiyeti verebilsen, geçirebilsen, ya evet gerçekten bağırıyor, çağırıyor ama düzeltmek için çok uğraşıyor, o zaman zaten bir bıkkınlık oluşmaz.
Yani geçen yılların, eee, hesabını da yapıyor eşler aslında. Böyle bir son raddede de konu ayrılığa gelebiliyor. Yani bu bir anda ayrılığa gelmiyor o zaman.
Evet. Yani mü-, yani çoğunluk öyle değildir.
Hı.
Soruda çok boşluk var.
Evet.
Ama benim hani tahminen üzerinden yürütüyorum.
Hı hı.
Yani daha ilk beş aydır evliyiz, bağırdım, eşim ayrılmak istiyor. Bu çok nadir olan bir şey.
Burada bir stres kontrolsüzlüğü var. Yani baş edememe durumu var.
Olabilir eğer öyle olur. Evet, olabilir. Ee, bir ihtimal ama ikinci ihtimal dediğim gibi kendisi bazı şeyleri küçük görüyor, düşük görüyor.
Hı hı. Bu en önemli konu bence hocam. Yani empati yapmada biraz yoksunuz. Eee, birçoğumuzda var bu.
Evet. Hı hı.
Herhâlde ka- o dertleri de bir göz önüne alıp ve bir sağlam empati yapıp, eee, yeni bir başlangıç yapmamız gerekiyor artık.
Evet. Yani bu her ilişkide böyle. Ben önemli gördüğüm bir şey var ve bu gerçekten de, e, mutlak doğru da olabilir.
Hı hı.
Ama karşı taraf sıkıntı yaşıyorsa onun sıkıntısını çözmekle yine mükellefim belli bir noktada. Neden? E çünkü benim, benim ya eşim, ya benim çocuğum, ya, e, etkileşimde bulunduğum birisi. Ben onun sıkıntısını da çözebilmeliyim. Ne olabilir? Kendimi düzgünce ona anlatabilirim. Eğer mutlak doğruysa benim inandığım şey. Diyelim ki gerçekten de yüzde yüz isabet etmiş durumdayım yani. Öyle bile olsa velev ki o zaman karşı tarafa bunu düzgün bir şekilde iletebilmeliyim ya da iletmenin yollarını aramalıyım. Karşı taraf bundan muzdaripse.
İletişim problemi olan insanlar, hani kendilerini ifade etmede çok zorluk çeken insanlar var. Hatta bu diğer sorularda da var. E, diyelim mesela bir beyefendi, eee, hanımına karşı hatalı olduğunu biliyor. İlk adımı atıyor, özrünü diliyor ama, eee, hanımefendi doğal olarak birkaç adım daha bekliyor. Çünkü yılların da, eee, vermiş olduğu hataların toparlanması bir özürle geçecek değil. Mesela kendini ifade edemeyen bir insan nasıl baş edecek hocam? Çok hani böyle karmaşık bir durum. Çıkmaz sokak gibi sanki. Eee, ifade edemiyor adamcağız eşine, sürekli sadece bir özürle geçiştiriyor. Yani bu konuda nasıl çıkacak bu, eee, arkadaşımız diyelim?
Mesela bakın bunu sorarken fark ettiyseniz özneyi erkekleştirdiniz, yani adamcağız dediniz.
Evet. Hı hı.
Şimdi adam kendini, e, çünkü erkekler hakikaten toplumumuzda kendini çok iyi ifade edemiyor. Yani, e, hepsi demiyorum tabii ki ama ifade sorunları genelde erkeklerde. Neden? Çünkü kadınların da biraz bu şey de var. Kadınların konuşma alanları beyinde hem daha gelişmiş hem de konuşma üzerinden kendilerini ifade etmeyi hayat boyunca, e, daha geliştirmiş durumdalar.
Hı hı.
Erkeklerimiz daha, e, bu konudan uzak kalmışlar. Siz de belki bunun yatkınlığıyla erkek adamcağız dediniz. Hani bir şey, bilinç dışı bir şey.
Bir ketumluk var hocam bizim tarafta açıkçası.
Evet. Erkek işte yani o zaman ne olacak? Ne yapacak? Eğer böyle bir becerisi gelişmediyse bu becerisini geliştirmeye çalışacak birincisi. Yani çünkü kendisini ifade edemiyorsa düzgün bir şekilde o zaman paldır küldür rahatsız edici bir yere geliyordur konuşma veya çok daha az bir şekilde belki vakit harcayarak anlatabileceği bir şeyi Dakikalarca böyle karşı tarafı da yorarak, kendini de yorarak oradan oraya. Peygamber Efendimizin mesela mucizelerinden birisi de sallallahu aleyhi ve sellem çok az lafla çok şey anlatmasıydı. E şimdi onu örnek alıyoruz madem, değil mi Peygamber Efendimiz'i? Erkekler olarak biz de eğer kendimizde böyle bir ne diyelim beceriden yoksunluk var ise, çok kendimizi anlatamıyorsak, çok güzel ifade edemiyorsak, çok iyi bir şekilde karşı tarafa bunu aktaramıyorsak yaşadıklarımızı, o zaman bu bunu öğrenmeye çalışacağız tabii ki.
Bu kadar basit diyorsun.
Yani en azından buna niyet edelim. Allah'tan da isteyelim tabii ki. Yani namazlardan sonra isteyelim, dualarımıza bunu da katalım.
Gayret gösterelim.
Dualar hep şöyle, hani mal istiyorum, mülk istiyorum, çocuk okusun, bu şöyle yapsın, işte hüsnü hatime, bunlar çok önemli konular. E ne diyor mesela Musa Aleyhisselam, değil mi? Rabbi Şrahli duası var işte orada. Ee, Musa Aleyhisselam o dilinin açılmasını, sözlerinin etkili olmasını, işinin kolaylaştırılmasını istiyor. Bu bir peygamber duasıdır. E bunu da katalım o zaman dualarımızın içerisine ve hayatımızın içine. Ben düzgün bir şekilde kendimi ifade edeyim. Ama bu, bu öyle oturarak olmaz. Ben oturayım, yatayım, bu konuya hiç yönelmeyeyim, bunun gereğini yapmayayım. Ya sana fiili dua diye bir şey söylemişler. Sen tamam duanı et ama bir de fiili dua ne yapacaksın? Bir de bunun için emek ver, bunun için uğraş, dertlen. Çünkü gerçekten dertlenen insan bunun, bunun peşine düşer.
Çözüme ulaşıyor.
Çözüme ulaşır, o Allah'ın takdiri. Belki ulaşmaz ama en azından uğraşmış olur.
Ya, eee, yine erkek üzerinden gidiyorum. Hanımlar, eee, daha böyle duygusal merhametli olduğu için herhalde erkeğinin, eee, bu gayretine tolerans tanıyıp, eee, ona daha ihtisam davranacaktır diye düşünüyorum yani. İhtidal.
Yani biraz, biraz, biraz daha şey, anlayışlı davranabilir.
Hı hı.
Olabilir, evet, kadınlar da bu şekilde. Sonuçta bu bir e, birliktelik.
Hı hı.
Yani eşin sıkıntı yaşasa, kocan sıkıntı yaşasa e, kadının bundan bir kazancı yok. Eşi yükselse kadın da yükselir. Eşi alçalsa kadın da zora girer. Aynı geminin içerisindeyiz açıkçası. Yani geminin bir tarafının böyle yana yatıp su almaya başlaması kimsenin faydasına olmaz. O yüzden bu kavgalar böyle bazen bir mücadele, bir güreşe dönüşüyor. Bu hiç kimseye bir şey kazandırmaz.
Bunun bir kazananı yok.
Yani evlilik, ilişkiler birlikte yürütülen bir gemi gibidir. Buna dikkat etmek lazım. Yani geminin bir tarafı yücelse, yükselse, gelişse diğer taraf da bundan faydalanır. O yüzden eşini bu anlamda destekleyebilir, buna yönelik hani çalışmalar yapılabilir, e, üzerinde durulabilir ama adamcağız dediğiniz için oradan gidiyorum.
Evet.
Adam bunu isteyecek, yoksa yani ben e, inkar ederek, bundan uzak durarak kimse yardımcı olamaz ki. Hiç kimse bir şey diyemez.
Az önce verdiğiniz örnek de çok güzel oldu. Musa Aleyhisselam'ın hatta peltekliğini de gidermesine vesile olan o duayı bir bakış açısı kattınız yine.
Evet, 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 evet. Ve e, Firavun'a gidecek. E, Allah-u Teala da e, iyi söz söyle, e, güzel yaklaş buyuruyor.
Hı hı.
E, o şekilde emrediyor. Yani orada öyle bir konuşma yapması gerekiyor ki Musa Aleyhisselam'ın. Çünkü çok fazla bir vakit yok yani, bu belli.
Firavun'un karşısına çıkacak, öyle yıllar boyu onunla uğraşmak olmayacak.
Hı hı.
Huzura çıkacak, huzurda Allah-u Teala'nın tebliğini iletecek. Belki beş dakika var, belki on dakika var. Yani kaç kez Firavun'la karşı karşıya gelmiştir ki tefsir alimleri bunu bilir. Musa Aleyhisselam kaç kere gelmiş olabilir?
Evet.
Yani toplasak belki bir saat, iki saat konuşmuşlardır diyelim ki. O bir iki saat içerisinde Firavun'u İslam'a döndürecek ve halkı kurtaracak. O zaman çok etkili konuşması lazım. Çok güzel ifade etmesi lazım. Allah'ın izniyle ve yardımıyla tabii ki. E, peygamber de bunu biliyor ve dua ediyor. Allah'tan bunu istiyor. Ama bunun derdinin peşine düşüyor. Bunun için uğraşıyor. O uğraş gelirse, o dertlenme gelirse Allah da zaten yardım ediyor.